Merhaba, bu saatte Pubg Mobile oynuyoruz. Yanımda Furkan hanımefendi var. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Hayat nasıl gidiyor?
İyi.
Geldi. Tamam.
Adam hemen yukarı çıktı.
Akşam önceden geldi zaten güncelleme, biliyorsunuz güncellemeyi.
Ben güncellemeyle başlatma, oyuna odaklan.
Tamam.
Allah'ım ya.
Gel yan yana gezek. Gel gel gel. Gel yan yana gezek. Gel.
Silah lazım, silah lazım.
Silahın da ağzına tüküreyim. Vay ağzına tüküreyim. Bekle. Yürü merdivenden çık.
Evet, merdiven.
Yürü.
Yes bebeğim.
Çıksana.
Çıktımmışım amına koyayım.
Benim karakter çıkmıyor.
Sen ne yaptın, ne yaptın? Dikkat et o sana çıkıyor. İyice bomba zamanlaması.
O da mı atıyor acaba?
Al ağzına. Bu.
Nerede Furkan, nerede? Şurada.
Ben ne bileyim.
Şu içeride var bir tane, şu içeride var.
Çıktı.
Şu an buradan bakıyor. Tamam.
Öldürdün mü?
Öldü mü acaba?
Öldü.
Öldü mü?
Öldü sanırım.
Galiba.
Ha siktir.
Ölmüş mü? <laughs>
<laughs> Ananı sikeyim.
Ayak sesi, ayak sesi.
Adam ölü ölü.
Ayak sesi var ama. Ha, ölü adam.
Ölü ölü.
Ölü adam bu, tamam. Nasıl ölmüş?
Ananı sikeyim.
<laughs>
Şansa bak.
Açsana Allah'ın malı.
Ben şansına tüküreyim.
Ben de fark ettim onu. Ayak sesi var. Ayak sesi var, ağzına tüküreyim ayak sesi. Cam basıyorum buradan.
Bu ne?
Cam basıyorum, beni koru, cam basıyorum.
Ayak sesi.
Cam basıyorum, cam basıyorum. Cam basıyorum, cam basıyorum, cam basıyorum. Cam basıyorum.
Dışarıda.
Ayak sesi. Bak şimdi bak. Bak Furkan bak.
Adam içeri giremiyor dışarıda. Garajlar kapalı. Tesla oldu mu geri kapı açacak.
Ha, şu an giremiyorum içeri.
Tesla olsun.
Ha. Olsun Tesla.
Ya olsun Tesla.
Şurada.
Direkt Allah kaçak ağzına tüküreyim.
Öldü.
Dönmek var dönmek yok.
Berat aç köpek Berat.
Ya Furkan ha tamam. Yürü. Ağzına tüküreyim. Furkan benim daramalı silahım yok ya. UMP var.
Yürü.
Yürü yürü direkt koş. Koş vallahi bize ne koş.
Alana doğru yönelttireceğim.
Ver ver arkadaş.
Otomatik alacağım, otomatik.
Ver Furkan ver ver. Otomatik mi alacaksın? Tamam. Bir süreyim arkadaşlar bir göstereyim ondan sonra. Hadi. Hadi.
Şuraya götürsün. Hayır.
Şu ağrı kesici basayım bir ya.
Açtım.
Ağrı kesici.
Tamam.
Bakın arkadaşlar şu an Furkan otomatik aldı arabayı. Şu an kendi kendine gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Alana doğru gidiyor arkadaşlar. Kendi kendine gitmesi çok iyi. Furkan şu an yana geçebiliyor. Gördüğünüz gibi buradan adamları sıkabileceğiz bu şekilde. Çok iyi olacak.
Çok iyi.
Aynen arkadaşlar. Bu oyunun bu şeyi çok güzel. Ama yoldan gitmesi çok kötü arkadaşlar ya. Sadece yoldan gidiyor gördüğünüz gibi bakın. Yoldan gidiyor. Bak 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 bak. Bak yoldan gidiyor bak. Lan çık çık otomatikten. 2 saatte gidiyor araba çık.
Çıkamıyorum.
Furkan yanlışlıkla indim. 2 kişi.
Ananı sikim abimi.
Bir saniye sus.
Ben 762 aldım.
Gel içeri gir gel gel. Gel.
Adamlar trene bindi.
Ha.
Vallahi billahi billahi.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Benim 200 artık dipçik ya da şarjör takabiliyoruz.
Aynen. Güzel.
Eskiden direkt şey yapıyordu, 100'e gidiyordu. Şimdi arkadaşlar 75. Eğer şarjör takarsanız 100 oluyor geri mermisi.
Mavi.
Değil mi Furkan?
Evet de. Kardeşim sen şu köprüye gidersen memnun olurum.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Sen hatta dur ben giderim.
Şimdi.
Hey.
Drop'a gitsin mi? Drop var yanında.
Nerede yani?
Aa bak şurada şurada. Şu tarafta.
Boş ver gitme sen açık bir şimdi. Dur hatta gitsin gitsin. Dur ay. Dur stop.
Şimdi durduracağız.
Nerede durum?
Şu karşı taraftaydı.
Nerede karşı tarafta beyefendi?
Bu taraflarda işte bir yerde. Dumanı çıkmıştı.
Dumanı çıkmıştı Furkan. Nerede?
Aha.
Ana.
Aa, orada orada. Çok arabalar var.
Ha tamam. Gördük. Adam var mıdır acaba?
Yoktur acaba. Girer.
Aa şu an geldik. Aa bende buga girmiş. Bak. Bir saniye nerede?
Şudur.
Hı.
MK var la.
Hani alamıyorum lan.
Ben alayım sana. MK istiyor mu MK?
Yok.
İstemiyorum.
Yürü.
Mermisi var ha.
Tamam yürü yürü boş ver. Neyse benim M762 var.
Bende var. Tamam. Hayır hayır, otomatik aldım.
Furkan şu arabayı bir daha otomatik alma ağzına tüküreyim.
Benim çok beyefendi. Adam nerede? Şey bu drop nereye kayboldu gene ya?
Aa şu tarafta. Bak. İçi yukarı çıkmış. Çıkarız ya yukarı.
Ne çıkacak? Sağ.
Çıkamaz mıyız?
Şuradan dönelim.
Bak arabanın üstünden çıkayım dur. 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 Dur.
Dur dur. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Evet. Hey dur dur dur. Kapıyı aç be. Şurada aç. Kapıyı kapatma. Kapıyı kapatma. Geç oraya dur. Dur orada dur. Sadece dur dur.
Ha durdum.
Lan dur sen orada. Şu kapının hemen ucunda dur.
Burada mı?
Oğlum. Yok yok.
He?
Biraz şu tarafa tam. Biraz şurada dur işte. Ha orada bir yerde.
Tamam durdum.
Bekle. Gel gel geliyorum. Ben dükkana
Ne diyeceksin ağzına tüküreyim beni öldürürsün bak.
Ön ön ön. Bir tane taktik var burada. Ananı sikeyim. <laughs> Arıyor şey. Bomba yok mu bomban?
Aa çıkmıştım.
He he. Kapıyı atla acık.
Tamam çıktım. Aa var ağzına.
Oh ben alayım hele.
Aldım Furkan hiç kusura bakma.
Adamlar var.
Adamlar var fark ettim.
O Mehmet top çıkaracağım. İnşallah bot değildir. Amin.
İnşallah. Adam gerçek. Gerçek değil lan bu.
Ananı sikeyim. Heyecandan öldüm.
Gerçekten bizge var ya. Adamım şu an gerçek. Nerede ağzına tüküreyim loot? Hı.
Hepsi bu. Bu sefer gerçek.
Araba. Aa.
Gel oldum.
Ağaç senin ağzına tüküreyim.
Almaya olacağım kanalda.
Motor geldi, ağzına tüküreyim.
Sık sık.
Kör oldum ha.
Yere bak. Of, dur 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 dur. Bir body, bir body. Bir body yedim. Mük. Mermim yok, naneyi yaladık.
Şu an o cam basıyor.
Bastım da. Başla! Run!
Değmedi.
Ananı sikim, götüme vurayım.
Çıkar şuradan. Şuradan kafanı çıkar. Hadi.
Adam kalkan kadar. Mermim yok M4'te. Hepsini sen yutmuşsun.
Ya dur hele Furkan ya.
Salına salına gibi.
Bir tane değdi. Yani önümde adam var.
Nerede?
Öldü. Tamam.
Ananı sikim, arkadan geliyoruz bu çocuğu beni yumruklamaya.
Arkada bot var Furkan, öldürsene.
Ben şöyle.
Ölmesene Furkan.
Pusmuş Allah'ın belası.
Nerede?
Öldü. Hemen orada.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir saniye. Bir saniye. Tesla'yı alsaydık keşke.
Tesla nerede ki?
Arkada kaldı. Drop'un orada kaldı.
Tesla eski. Tesla otomatik giderdi.
Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim. Kör oldum.
<gasps>
Kör oldum. <laughs> Kör oldum. Kör.
Kör oldum. Kör oldum.
Kim sıkıyor lan onlara?
Orada, ortaştaki adam.
Dur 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 dur. Bekle. Bekle. Dur dur hele, dur dur.
Ay.
Ay. Ben niye bu kadar körüm? Hı, tamam.
Ay. Ay.
Dur bekle, dur bekle, sus Furkan, sus. Apo. Tamam.
Ben öldüm ya. Kötü oldu bu.
Ah korkuyorum.
Şurada adam mı vardı? Yok.
Kor Berat.
Elini çek gibi, elini çek, elini çek. Elini çek. Öldü tamam, öldü öldü tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu taşın orada yine adam var değil mi Furkan? Gitmedi o.
O adam beni öldürdü işte. Ben gidiyorum arkadaşlar, bay bay.
Bekle bekle, dur dur. Dur lan dur. İzle lan, izle izle ne olur.
Ben...
Ha Furkan hadi. Furkan hadi Furkan. Ya Furkan. Ayak sesi, ayak sesi arkadaşlar. Bir saniye, öldü öldü öldü. 6 kişi var. Bu tarafa doğru bir gideyim bir bakayım. Dur dur, gitme dur. Bir saniye. Mermi yok, mermi. Mermi almam lazım, mermi al. Mermi al, mermi. Heh. Tamam. Bir saniye şimdi dur. Bir tane bomba yok mu? Araba. Tesla mı? Bu da mı Tesla'yı aldı? Öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Bence güzel oldu. Bay bay.